90'lı yıllarda Türkiye'de özel televizyon kanallarının kurulmasıyla birlikte çeşitli sanatçılar popüler olmaya başladı. Bu ünlülerden biri olan Mezdeke grubu, tarzı ve toplumda yarattığı etkisiyle diğerlerinden ayrı bir konumda. Bugün Mezdeke grubuna, nasıl oluştuğuna, grubun ilginç detaylarına bakacağız. Sevgili izleyiciler, öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dünya yıldızları hakkında daha fazla video görmek istiyorsanız bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilir ve kanalımızın gelişimine destek olabilirsiniz. Her şey dönemin ünlü prodüktörü Metin İlhan'ın Mısır'dan Türkiye'ye yeni müzik albümleri getirmesiyle başladı. Metin İlhan, Mısır'dan ünlü Mezdeke kasetlerini satın alır ve Türk müzik piyasasına taşır. Daha sonra bu eğlenceli müziklere danslarıyla eşlik edecek bir grup kurmaya karar verir. Böylece iki dansçı arayışı başlar. Tolga Han'ın eşi Fatoş Çingitaş, dans grubu olmayan iki dansçı bulur. Ama dansçılar biz üç kişiyiz derler ve böylece üç dansçıdan oluşan bir grup oluşur. Grubun üyeleri Aynur Kambur, Dilek Maltepe ve Nadia Şeker'dir. Modern danslarla uğraşan genç dansçılar Latin'den rock'n'roll'a kadar çeşitli danslarla uğraşmışlar ama hiçbiri oryantal dansla meşgul değildi. Grup 1994 yılında kurulmuştur. Bu yıllar Türkiye'de çeşitli özel televizyonların yayına başladığı ve yeni programların oluşturulduğu dönemdir. Yeni televizyon kanallarının programları ile izleyicilerin ufku genişler. Hemen hemen her kanalda farklı dans grupları, özellikle oryantal gruplar yer alır. Popülerlik planları olmayan Mezdeke grubu da yavaş yavaş tanınmaya başlıyor. Oryantal dans grupları Türkiye'de çok popülerleşir. Ama hiçbiri Mezdeke kadar ün kazanmamıştır. Mezdeke grubunun popülaritesinin nedenlerinden biri de 3 dansçının olmasıydı. Bir kişi seyircinin dikkatini çekse de 3 kişinin dans performansı seyirciyi hipnotize eder. Seyirciyi bir nevi ekrana kilitler. Popülerliklerinin bir diğer önemli nedeni de dansçıların yüzlerini kaplayan maskelerin varlığıdır. Seyirci acaba bu hareketten sonra maske düşecek mi, yüzleri görünecek mi diye düşünmeden edemez. Bu nedenle dansçıları heyecanla izlerler. Grubun adı incelendiğinde Mezdeke'nin Mısır'da kadınların kına gecelerinde yüzleri peçe ile kapatılarak yaptıkları bir dansın adı olduğu anlaşılır. Yani bu detay grubun adı ile dans arasında sembolik bir bağ oluşturur.
İnsanlar yüzleri maskeli bu kadınları o kadar heyecan ve ilgiyle izliyorlar ki olay Türkiye'de gündem maddelerinden biri haline geliyor. Mesele o kadar büyür ki politikacıların bile dansçıların yüzlerini kapatmasının ülkenin imajına zarar verip vermediğini tartışmasına yol açar. Bu dönemde Mezdeke birçok yabancı ülkede çeşitli programlara bile katıldı. Dansçıların gizemli performansı 2001 yılında sona erer. Grup o dönemde zaten çok popüler olan Tarkan ile Yılbaşı konserinde sahne almaya hazırlanıyordu. Konser sırasında seyirciler dansçılara maskelerini çıkarmaları için çok baskı yaptı. Hanımlar o gece maskelerini çıkarmak zorunda kaldı ve sadece gözlerini gizlemek için maske kullandılar. Ancak grubun yıllardır süren mistik imajı yavaş yavaş sona erdi. Bununla beraber onlar sıradan dansçılar haline geldi. Dansçıların sonraki hayatları kolay geçmedi. Grup üyesi Aynur Kambur, 2016 yılında evinde 6 kurşunla öldürüldü. Dansçının katili hala bulunamadı. Grubun bir diğer üyesi Nadia Şeker, ünlü şarkıcı Hakan Peker'in eski eşi ve onların Burak adında bir oğulları var. Hakan Peker ise başka bir kadınla evlidir. Grup üyelerinden sadece Dilek Maltepe dans öğretmeni olarak kariyerine devam etmektedir. Dilek'in Antalya'da da bir organizasyon şirketi var. 90'lı yıllarda başlayan Mezdeke rüzgarı sona ermiş olsa da Elmira grubu bu grubun halefi olarak faaliyet göstermeye başlamıştır. Grup yine 3 maskeli dansçıdan oluşuyor.